Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Muhteşem, muhteşem süper bir gol! Sahalarda
Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. bir sıfırlık Trabzon maçından sonra sizlerle birlikteyiz. Gündem yine çok kız, sıcak, kızgın. Ee, iki tarafta çok şikayetçi maçtan sonra inanılmaz yangınlar kopuyor şu an baba. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun? Yeni hocamızın ilk sınavı e, ve seçim arefesindeyiz. Bunlar ışığında nasıl bir maç oldu sence?
Her şeyden önce bizi izlemeye, izletmeye, bildirimlerinizi açmaya e, sizleri davet ediyorum. Unutmayın, babaların çocuklarına tavsiye ettiği tek kanal Babadan Oğula Fenerbahçe kanalı. Şimdi Mourinho balonu patladıktan sonra ilk, ilk defa ben hoca hakkında bir şey söylemeyeceğim. Hoca hakkında çok güzel şeyler söyleyeceğim. Tedesco Fenerbahçe'yi fabrika ayarlarını döndürmeye çalışıyor. Tam döndüremedi. Tam döndüremez de zaten bu ilk maçta. Zaten öyle bir maç oldu ki dediğin gibi çok fazla bence yanlış kararların da o içinde barındırdığı garip bir maç oldu. Hakem bir kişiyi attı ki atılması gerekiyordu bana göre. Ondan sonra e, Trabzon kendi e, cephesine, kendi kabuğuna çekildi. Fenerbahçe de o kabuğu kıramadı. Burada Fenerbahçe galip gelemeseydi hocaya yazardı. Ama Fenerbahçe bir sıfırda olsa galip geldi. Bence bu biraz da e, Mourinho'nun bıraktığı enkaza yazar.
Yani şöyle bir maçtı. E, kazansaydık ki kazandık. üç puanı alıyoruz. Zaten üç puan aldığımız her sefer mutluyuz. Kaybetseydik bir puan kaybında da büyük ihtimalle Ali Koç gidecekti. Yine mutluyuz. Yani her türlü bizi mutlu edecek bir maçtı bu. üç puan alarak mutlu olduk. Ama hani bazı galibiyetler e, bazı kötü şeylerin habercisidir veya bazı mağlubiyetler de iyi şeylerin habercisidir. İnşallah hayırlısı olmuştur diyeyim. Yani hamsi tava severiz. Her zaman hamsi tavayı tercih ederiz. Özellikle Kadıköy'de olduğu zaman e, tadından yenmez. Bugün de bir golümüz de verilmedi. Hani bence çok net bir şekilde bir görüntü vardı. Şu an sosyal medyada da fotoğrafı dolaşıyor. Çok net bir şekilde çizginin tamamı geçtiğini gördük. Ee, ve hala nasıl goal line teknoloji, yani o çizgi teknolojisinin bizim gibi birlikte olmamasını benim aklım, hayalim almıyor. Bunu kaç turnuvadır yurt dışında hep izliyoruz. Ve burada bu küçük şeylerde zaten teknolojiye ihtiyaç duyuyoruz. Yoksa mesela bugün Fener'in iptal edilen, yediğimiz golde de iptal edilen bence V A R'ın yanlış kullanımıydı. Ama şöyle bir şey de var. Orta hakeme dönüp dolaşıp geliyor mevzu. Şimdi o goldeki dirseği sen nasıl görmüyorsun? Orta sahada adam dirsek atıyor. Orada versen V A R'ın zaten müdahale etmesine gerek kalmayacak. Kırmızı pozisyonda da öyle. Direkt bileğe giriyor, çift ayak giriyor. Bunu nasıl görmüyorsun ben bilmiyorum. E görmüyorsan orta hakeme ne gerek var diyorum artık.
Yani bir bakıma haklısın, bir bakıma da çok e, ben sana katılmıyorum. VAR'ın kullanımı Türkiye'de böyle. Ben onun için bir defa o fauldü zaten ve VAR'ın da müdahale etmesini ben orada yerinde buldum.
E zaten yanlış kullandığımızı söylüyoruz Türkiye'de.
Çünkü İşte yanlış kullanılıyor ama şimdi e, Fenerbahçe için de yani Fenerbahçe'de yanlış kullanıldı diye bir şey, hani insanlar onu büyütüyorlar bazen veya yanlış bir şekilde manipüle ediyorlar. Ona sebebiyet vermemek lazım. Böyle kullanılıyor Türkiye'de. Yanlış doğru böyle kullanılıyor ve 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 böyle bir kullanım şu anda da e, işimize yaradı.
Ya istikrarlı, ona katılıyorum. İstikrarlı bir kullanış.
Yarın öbür gün ki işimize yaramadığı çok durumlar oluyordu. Hatırla, beş dakika öncesine gidip efendime söyleyeyim faulü, hatta taçı efendime söyleyeyim yanlış attığımızı falan söyleyip bizim golümüzü iptal ediyorlardı. E şimdi de bu olay tersine döndü. Hayret, nasıl döndü? VAR uygulamalarını ben çok beğendim. Geç de olsa. Özellikle kırmızı kart uygulamasını çok beğendim. Hakem ona çünkü tereddütsüz sarı kart gösterdi. Ona es geçebilirlerdi. Ona da kırmızı kart dedi ki kesin kırmızı kartı ben burada yerimde zıplıyordum seyrederken. Ee, bir de dediğin gibi o gol mü değil mi mevzusu, işin doğrusu biraz belki yani çok az böyle o şeye değmiş olabilir ama hani hatırlarsın şeyde teknoloji vardı. Avrupa Kupası'nda vardı. Hakemin saatine geliyordu. Diyordu ki direkt olarak gol veya değil diyordu. Böyle hiç insanlar hani tartışmıyordu veya hiçbir şey söylemiyorlardı. Hemen adam saatine bakacak, gelecek, değil diyecek, geçecek, gidecek. Bu teknoloji, orada bir sensör koyuyorlar. Çok da büyük bir teknoloji olduğunu düşünmüyorum ben onun. Yani onu nasıl yapamıyorlar? Ben sana o bakımdan katılıyorum. Çok daha enteresan geldi. Ama hani yani yapabileceğimiz bir durum yok.
İnanılmaz yani.
Teknolojiye güvenmek zorundayız. Oradaki o insanların hani o bakışına, e, vardakilerin bakışına güvenmek zorundayız.
Yani
Başka diyebileceğim bir şey yok.
çok önemli bir şeye daha ben dikkat çekmek istiyorum. Bu hem Fenerbahçe hem de rakiplerimizin maçlarına baktığımızda gene geçen senenin bir devamı olarak sarı kart şikesi devam ediyor. Ee, ilk dört maçta Galatasaray'ın görmediği on beşin üstünde bir sarı kart var. Yani bunları çok inanılmaz. Hani bütün hakem hocalarının bunların e, fikir birliğinde olduğu kartlardan bahsediyorum sadece. Bunlar şey değil yani. Hani aa, ulan acaba mı gri pozisyonlardan falan değil. Onlar da var. Bunların üstünde onlar da var. E, bugün gördüğümüz şey şu. on beşinci dakikada sarı kart gören bir Onuachu. Hakemin her pozisyon gidip yüzüne böyle alkış yapan, sekiz tane de üstüne faul yapan bir Onuachu. Resmen yalvardı. Sahada yalvarıyor adam. Beni at ne olursun hoca, beni at diye yalvarıyor. Israrla hakem atmıyor. Israrla atmıyor. Biz burada senelerdir bak arkası dönük Valencia'lar atıldı. Batshuayi ayağını salladı değmedi. Biz bile dedik yani tehlikeli hareket, niye ayağını öyle sallıyorsun falan filan diye. Bunlar olurken bu yani bir Fenerli futbolcu bu kadar olay yapsaydı Futboldan men edilirdi. Kırmızı kartı geç yani.
<laughs> Do- Doğru, çok doğru bir tespit.
Daha
Kesinlikle futboldan men ederlerdi. Çünkü ne oldu biliyor musun? Bugün Fenerbahçe on iki tane faul yaptı. Bak ben, ben sana istatistiklerle konuşayım. Ee, Trabzonspor on sekiz tane faul yaptı. Onun sekizini de <laughs> işte e, o arkadaş Onuachu yaptı.
onu açıyor.
O arkadaş yaptı. E şimdi e, düşün yani geri geriye on tane faul kalıyor bu arada. Bu arada bu on iki tane faul yaptı Fenerbahçe ve dört tane sarı kart yedi. Ee, on sekiz tane faul yapan efendime söyleyeyim e, ne derler ona şeyse Trabzonspor ise üç tane sarı kart yedi. Ve bunlardan iki tanesi kesinlikle sarı kart değil. Bir tanesi e, İsmail'in pozisyonu. İkisi böyle e, iki ayak yan yana böyle kramponlar geldi ve bence hiçbir şey yok. Hakem orada hemen,
İsmail zaten ben dokunmadım hoca diyor. Dokunmadım diyor adama.
yani hiçbir şey yok orada. İki tane krampon yan yana geldi. Adamın herhangi bir müdahalesi yok. Hiçbir şey yok. Yani bu futbol bu kadarcık şey olacak zaten. Ha, bunu bunu faul olarak saydı. Bir de sarı kart verdi. Yani Fenerbahçe'nin faulleri de hani on iki tane faulü var. E, bir tanesi öyle zaten. Bir tane daha çık. Öbürü de e, Bartu'nun faulü. Yani öyle bir faul olmaz ki. O o o adam o, o arkadaş da neydi? Onuachu mıydı? Oçu Onuachu.
E, onu açıyor.
Onuachu çekti formayı. Bizim Bartu da çekti. Bartu'ya sarı kart verdi. E madem iki yani forma çekme, bir de diyor ki formayı formayı çektin diyor.
Her forma her forma çekmesi sarı kart mı?
Forma formayı çektin diyor. E tamam, e, formayı çekti, sarı kart. E o, o da formayı çekti. Karşılıklı bir çekişme var. Hatta
Hayır, bu maçta kaç kere forma çekildi? Hepsini durdurup sarı kart mı verdi hoca yani?
yani aynen öyle. Bir tane pozisyon o da e, Skriniar'ın pozisyonu sarı kart olabilir belki ama Skriniar de çileden çıkarttı. Pozisyonun öncesinde de gene Skriniar'e faul yaptı. Yani öyle bir sıkıntı var. Öbür gördüğümüzde zaten onu neden gördü anlamıyorum. Fred yerde e, faul yapılmış Fred'e. Orada Archie Brown orada ne yapıyorsunuz falan filan dedi gitti. E, bir Archie Brown'a bir de karşı tarafa bir sarı kart gösterdi. Yani Fenerbahçe'ye çok rahat çıkan bu sarı kartlar biraz evvel söylediğin gibi Galatasaray zaten hiç çıkmıyor. E, karşı takıma da Fener'in karşısındaki takıma da çıkmıyor. Yani kırmızı kart bağırıyordu. Yani ben yerimde zıplıyordum. Adam sarı kart verdi. Yerimde zıplıyordum. VAR'dan Allah'tan döndü yani kırmızı kart olarak geldi. Yoksa zor.
E, bu da dönsün bir zahmet yani. Direkt bileğe geldi. Bilek esnedi ve iki ayak dalıyor. Yani bir tanesi kontak alıyor ama çift dalıyor böyle yani.
Yok.
Hani Okay Yokuşlu'ya şey desen e, başka bir yerden bir şey aldı, bir para aldı ve hani Kerem'e suikast düzenledi. Öyle bir pozisyon yani.
Yok.
Ben burada başka şeyler ararım.
Yani başka türlü dediğin gibi yani kesinlikle kesinlikle kırmızı kart hani hatta böyle gösterilir denir ki bu işte kırmızı kart denir.
Tuttu hakem orada sarı kart verdi. Hakemlerimiz maalesef hem yetersiz hem de e, anti Fenerbahçe gözlükleriyle bakmaya maalesef devam ediyorlar.
E bu maç anti Fener diyorsun hakeme. Trabzon'un yaptığı açıklamalara bak. Maçtan sonra dediler ki biz sahadan çekilmeyi bile düşündük dedi. Böyle olmaz dedi. Onuachu çıkarken diyor ki bu Onuachu bak. O kadar anlattığımız diyor ki bu lige birilerinin müdahale etmesi lazım. Böyle devam etmez falan diyor.
E çok
Evet çok doğru söylüyor. İk- ikinci golümüzü vermedi. Seni atmadı.
heh.
Bunları yapmayan hakeme tabii de müdahale edilmesi lazım.
E şimdi şimdi bak bir şeye karşı sen eğer adaletli davranmazsan yani e, gelir senden bir de diş kirasını ister.
Onuachu.
Yani kurda sen eğer merhamet edersen gelir bir de diş kirasını ister derler. Yani burada e, evet Yavuz hırsız ev sahibini bastırır.
Hırsız Yavuz.
E, yani sen tabii o adamı atmazsan o da böyle şey yapar. Çünkü adam dediğin gibi alkışlıyor, her türlü şeyi yapıyor ama atılmıyor adam. Neden atılmıyor? Bir tane bir, bir tane bir tane kırmızı kart verdi ya ondan sonra şimdi bunu e, ikinci kırmızı kartı veremiyor hakem efendi.
O alkışlama tek başına sarı kart zaten.
Ondan sonra başka nerede dediğin gibi başka nerede Fenerbahçe'nin bir şeyi varmış veya Fenerbahçe'ye karşı bir şey yapılmış ben anlamıyorum.
Ye- yemiyor.
Attığımız golde zaten bir şey yok. Dediğin gibi bir tane golümüz zaten verilmedi. E, onların golünde de bir dirsek var. E, o dirseği diyorlar silah gibi kullanıyor diyorlar. İşte adam dirseği silah gibi kullanıyor. Ondan sonra e, Skriniar çıkamıyor. Yani orada zaten faul var.
Yani Fırat Aydınus o pozisyon için demiş ki V A R kullanımı zaten yanlış. Ben onu söyledim en başta. Ben de o şekilde düşünüyorum. Çünkü niye yanlış diyorum? Avrupa'da bunlar geri çağrılmıyor böyle. Yani ortadaki hakemin vermesi gereken bir pozisyon. Ama Fırat Aydınus'un dediği şu: sadece topa kalkıyor, bence faul bile yok pozisyonda diyor. O farklı bir yorum getiriyor. Ben ona katılmıyorum. Ben açık bir dirsek ve yüze temas eden bir dirsek görüyorum ki sırf bu yüzden Fener'in futbolcuları daha önce atılmıştı. Ki aynı şekilde diyorlar ki onu açı görmüyor, etmiyor. Bizde de aynı şeyler olmuştu daha önce.
Ya hayır, İrfan Can'ın işte İrfan Can'ın pozisyonunda ya İrfan Can'ın atıldığı pozisyonda geçen sene hatırla.
Ya bakmıyor, böyle çıkarken tak diye geliyor.
Ondan sonra dediler ki işte elini şey silah gibi kullanıyor. Şimdi top İrfan Can'da. İrfan Can adamı kesinlikle görmüyor. Adam adam geliyor kafasını e, İrfan Can'ın bu dirseğine koyuyor. Tamam mı? Ondan sonra dediler ki ya işte İrfan Can şey kullanıyor. Ne derler ona? Elini silah gibi kullanıyor dediler. E aynı pozisyon, aynı şey. Yani öbüründe asıl öbüründe hiç İrfan Can görmüyordu. Adamla alakası yoktu. Adam arkadan geliyordu. E, bunda da madem öyle aynı şey.
Ya bir de topa kalk kalkıyorsan biraz ellerine kollarına dikkat edeceksin. Böyle kalkarsan bu faul olur zaten yani.
E, yanında kimse yokmuş gibi kalkmayacaksın. Tabii dikkat edeceksin. Ya o geç onları. O- onun dışında zaten bir şey yok. Onlar yenilgiyi hazmedemiyorlar. E, ama neyini hazmedemiyorlar bilmiyorum. bir sıfır. Mourinho'nun bir enkazı vardı. Bu Mourinho'nun enkazı olmasaydı bu maç üç beş olsaydı o zaman böyle Trabzonlular çok fazla konuşamazlardı. Ama maalesef Bizim üç beş atacağımız durumda sadece bir sıfırla e, galip geldik. E, ve burada da işte benim hani maçın en iyi adamı kimdi diye bana sorsam ben bilmiyorum. Maçın bana göre en iyi adamı yoktu. Ama maçın en kötü adamı kimdi diye sorsam sana üç tane isim sayarım. Bunlar sıralama yapmaksızın sayarım. Szymański, Fred, En-Nesyri. Ki bu arada En-Nesyri de golü attı. Ve bu üçü de bu, bu üçü de maçı kazandıran üç adam gibi gözüküyor.
Maçı kazandıran üç adam. Artı Mert Müldür.
Ya,
Senin Mert Müldür ne yapıyor son dakikalarda ya? Yani bir bir bitsin diye elinden geleni yaptı. Samet Akaydın'ı aratmadı yani.
ya biraz insanda kafa çalışacak. Bu arada Ederson çok iyi bir kaleci. E, kafa çalışacak deyince çok güven veren bir kaleci. Ama Mert Müldür dediğin gibi Mert Müldür ya öyle fantazilere niye giriyorsun Mert'ciğim? Yani sen e, belirli kapasitedeki bir adamsın. Sen ya, ne yapacaksın? Elinden geldiği kadarıyla yapacaksın. Öyle yok işte topuklardır, bilmem nelerdir, şunlardır, bunlardır durumlarına girmeyeceksin. Yani doğru. Yani dediğin doğru.
E, peki diğer yeni e, transferlerimiz mesela Kerem Aktürkoğlu, senin favori oyuncun hakkında neler düşünüyorsun?
Ha Kerem Aktürkoğlu e, yani yiğidi <laughs> öldür hakkını ver. Ben ilk yarı Kerem Aktürkoğlu'nu ilk yarı itibariyle beğendim. Bence ilk yarı itibariyle en iyi oynayandı. Aynı oynayışını ikinci yarıda da sürdürseydi derdim Kerem Aktürkoğlu en iyi futbolcu derdim. E, şimdi bir defa onu şununla değerlendirmek lazım. Bizim e, teknik direktörle Tedesco ile değerlendirmek lazım. İki kişiyi koydu. Bir tanesi Kerem Aktürkoğlu. Öbürü de kim koydu? E, işte kaleciyi koydu. E, ikisi de Ederson'u koydu, kaleciyi koydu.
Ederson.
E, ikisi de güzel oldu, iyi oldu. Ben kalecinin
Ben, ben de Ederson'u çok beğendim. Çok güven veriyor arkada.
kalecinin kalecinin zaten ben hani öyle alışması alışması falan filan gibi geyiklerine karşıyım. Kerem Aktürkoğlu da işte milli takımda oynuyor zaten. E, Benfica'nın oyuncusu zaten. E, oraya da ihtiyaç var diye düşünüyorsa çok rahat oynar diye düşünüyorum.
Valla ilk yarı itibariyle senin hiç katılmayacağın bir e, Szymański'yi ben çok beğendim.
Ben Szymański'yi hiç beğenmedim.
E, zaten
Neden Szymański'yi hiç beğenmedim? Hep aynı şey. Evet, Szymański son e, golde asisti yaptı. Ondan evvel Fred vurdu falan. Ama Fenerbahçe topçusu olacak nitelikleri yok Szymański'nin. Çok fazla top kaybı var. Yani elli tane pozisyon ben sana sayabilirim. Hatta bunu ispatlamak için sana Fred'in pozisyonlarını gönderdim. dört beş tane pozisyonunu gönderdim sana Fred'in ikinci yarı itibariyle. Özellikle çünkü ben de unutuyorum. E, Szymański'nin de öyle çok kritik yerlerde veremediği, atamadığı, yapamadığı e, işler var. E, onları yapsın.
Tamam.
Onlar da normali, normalini yapsın. Ya bir şey organizasyonu var. Fitil oldum ya. İşte Szymański Fred'e verdi. Korner organizasyonu. Fred e, Kerem, Kerem'e verdi. Kerem vurdu, adamdan döndü. Ya ve kornerler heba oldu gitti. Fenerbahçe'nin bak
Kornerler çok kötü. Duran topları çözsek biz şampiyon oluruz, ben söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin dokuz tane korneri var. Karşılığında Trabzonspor'un hiç korneri yok. Sıfır. Ama bu dokuz korner ne işe yaradı dersen koskoca bir hiç derim yani. Sıfır.
Yani hocanın bahsettiği en önemli şey özgüven. Yani büyük takım, büyük oyuncu özgüveni yok diyor bu oyuncularda. Bence de fena bir tespit değil. Yapmak istediklerini yapamıyorlar. Bence Szymański'de de en büyük problem o. Bugün mesela on sekizde en çok on sekizde buluştuğu maç olmuş. on sekizin içinde.
E, e,
En çok çalım attığı maç olmuş. Ee, en çok kilit pas attığı maç olmuş son dönemlerde. Yani benim izlediğim son bir buçuk senedir en iyi Szymański'ydi ilk yarı itibariyle. İkinci yarı özellikle sonlara doğru gene eski Szymański'ye döndü.
yani ama Fenerbahçe'de oynuyorsun sen. Şimdi eski Szymański'ye döndü falan diyorsun. Bu kadar böyle bir şey olacak. Gelecek bu top sana. Bu top, bu top sana gelecek.
E tabi ne, Nene ile şey bekliyor.
Hele orta sahada oynuyorsun, hele forvet oynuyorsun. Bu toplar sana gelecek bu toplar. Şimdi bu topları ne kadar efektif kullanıyorsun? Yani on tane gelmiş, ne yapmışsın yani? E, o
Ya bilmiyorum, Tedesco hocama güvenmekten başka çaremiz yok. Sen ne dersen de o saatten sonra.
yani ben, ben Tedesco'ya zaten güveniyorum dedim.
Te-
Yani Szymański de idare eder. Yapacağım bir şey yok ama bu, bu, bu
Adam futbol menajer ya. Ya ama bak şunu sen de kabul et. Ne dersen de Tedesco değişiklikleri çok zamanında yaptı. Mourinho'dan en önemli farkı bu oldu bence.
Ya ben teknik direktörü beğendim diyorum. Sen ne dersen de diyorsun. Değişiklikleri yerinde yaptı tabii. E, hele ilk değişiklikleri çok yerinde yaptı. Bir Asensio'yu almadığından dolayı, biraz erken almadığından dolayı şikayetçiydim. Ama Asensio'yu gördükten sonra o şikayetimi de geri aldım. Şimdi yirmi dokuz tane şut çekmişiz. Bu yirmi dokuz tane şutta şut çekmeyen kalmamış. Ama Asensio oyuna girdikten sonra bir orta yaptı. Orada da güzel bir şekilde dokunabilseydi bizim Tosun Paşa belki iyi şeyler olurdu. Özgüven meselesine e, hemen değinmek istiyorum. Evet, özgüven patlaması var bizimkilerde. Herkes şut çekiyordu. O Mourinho'nun e, dan sonra çok önemli bir artıydı bana göre. Bir de e, nedense bu Nene bir de ya şimdi onu onu çok söyleyemiyorum çünkü neden?
E bir de önde oynadık. Önde oyn ya on kişi olmasının da faktörü vardı.
Adamlar on kişi kaldılar, geri çekildiler falan. Şimdi onun için çok önde oynadığımızdan bahsedemiyorum. Ama Nene diye bir topçu var. Bunu koyması gerekiyor. Bunu koysun bu hoca. E, işte Kerem Aktürkoğlu'nun adı sebebiyle onunla beraber bunu e, değiştirdi falan. Ama bana göre değişiklikleri zamanında yaptı. Biraz daha şans tanınsa bu çocuğa biraz daha daha iyi olacak.
Bar
Daha iyi maçlarını göreceğiz.
şans tanıma deyince de bence Bartu. Yani Bartu'nun hakkını yiyoruz. Çünkü bugün Xavi gibi oynadı. Ayakları çok temiz. Yani ben İsmail Bartu'yu bir doksan dakika izlemek isterim birlikte.
Ya İsmail'in her zamanki böyle panik atak durumları olmasa İsmail tadından yenmiyor da dediğin doğru, ben Bartu'yu geçen sefer de söyledim. Ben Bartu'yu denerim. Bir defa ayağı çok iyi. Efendime söyleyeyim. Basıyor da koşuyor da her türlü şeyi yapıyor çocuk. Yani niye koymuyorsun? Bugün onu da koyması belki adam yokluğundandı. Belki adam denemek için yaptı. Ne için yapmış olursa olsun. Bence bugün hoca tam anlamıyla benden geçer not aldı. Bir de Tosun Paşa'yı da koyması iyiydi bana göre.
E ihtiyacımız var baba, yani şu an kadro kısıtlı. sekiz numara orta saha almayan bir yönetim. E, bunun yanında Jhon Duran'ın sakatlığı ne olacak belli değil. E, stoper rotasyonumuzda kimse kalmadı. Hani Allah'tan B K sakatlıktan döndü. O on dördüncü yabancı olarak onu yazdırdık. Ama Djiku falan da gitti. Yusuf Akçiçek'i zaten sattık. O yüzden dar bir kadro var. E, hem forvette, orta sahada ve stoperde böyle rotasyonlara ihtiyaç duyacağız zaman zaman.
E, evet, aynen öyle.
Evet. Peki o zaman üç gün sonra bir sonraki maçımız var. Alanya karşısında, doğru mu?
Alanya maçımız var, evet, Alanya maçımız.
Ee, hemen onun tahminlerine geçelim.
Alanya'da, orada.
Alanya'da e, ne nasıl bir maç bekliyorsun? Yine aynı on bir mi?
Alanya'da zor bir maç beklemiyorum. Ee, yani Alanya'yı çok rahat üçleriz diyorum. Ondan sonra buradan üç bir diyorum. Bunu da söylüyorum. İlk golü de kim atar diyorum. İlk golü de Asensio atar diyorum. Dakika yirmi altı diyorum. Yani e, aynı kadroyu beklemiyorum.
E, maç on yedisinde yalnız Kadıköy'de. Onu onu bir düzeltme yapalım.
Öyle mi? O, o, o zaman tamam, çok güzel. O ben Alanya, yani bu maç buradaydı ya, haftaya Alanya'dadır gibi düşündüm. Ama bu herhalde bir erteleme maçı olacağı olduğu için Kadıköy'de. E tamam, gene Asensio diyorum. Gene dakika yirmi altı diyorum. Gene üç bir diyorum.
Yani hiçbir şey değişmedi.
Değişiklik yok. E, hiçbir şey değişmedi.
Ben de o zaman hemen tahmin yapayım. Ben de artık e, Tedesco da takımı biraz daha tanıdı. Neyi nerede yapacağını, Alanyaspor'un da biraz daha e, güçsüz bir rakip olması sebebiyle ben de dört sıfır diyorum. E, ilk golü de ben e, yani gol en çok gole tanıdığımız tek golcümüz En-Nesyri, dakika on üç diyorum.
Çok güzel bir tahmin.
Ben gol yani Ederson e, Onuachu'nun kafada gol yedi de inanılmaz bir kafa şutuydu.
Peki
Kolay kolay gol yiyeceğini sanmıyorum. Bir kurtarışı var hele, bildiğin kafa gövde hiçbir şey umursamadan atladı adamın önüne. Çok hoşuma gitti.
ya öyle iyi kaleci dedim onu zaten. Bana Schumacher'i hatırlattı. Ayakları da güzel. Efendime söyleyeyim. Hiç böyle e, karşı tarafı düşünmeden, kendini düşünmeden saldırıyor ama yani gelince top işte mesela işte geldi yer. Kaleci yer yani. Maalesef.
Ya e, zamanla onun da daha takıma adapte olacağını düşünüyorum ama bana ilk defa şu hissi verdi.
Kaleciler öyle.
Kalemiz korunuyor. Yani ben ne Livakovic'te ne İrfan Can'da bu hissi hissediyordum. Biri var yani kalede diyorsun e, Ederson. Allah bozmasın. Karşı taraf için de bence Onana Uğurcan'dan çok daha iyi bir kaleci. Biz Onana'nın dalga geçerek hakkını yemişiz ki bugün e, güzel kurtarışlar yaptı bence. Yani Uğurcan'ı satıp Onana'yı almak Trabzon adına söylüyorum mükemmel bir iş olmuş.
Evet.
E, dedikten sonra da önümüzde de yirmi bir e, Eylül'de bir seçim var. E, seçimde senin e, kim olsun istiyorsun yani? Fenerbahçe'nin yeni başkanı mı, Ali Koç mu devam etsin?
İ-
Yenisi mi gelsin? Ne istiyorsun?
İnan hiçbir fikrim yok. Yani Ali Koç'un devam etmesini istemiyorum. Saadettin Saran da olabilir. Ondan sonra
Hiçbir fikrim yok ama Ali Koç'un <laughs> devam etmesini istemiyorum diyorsun.
Hani hayır, çünkü bir değişiklik istiyorum o açıdan ama devam ederse de çok da bir problem görmüyorum. Çünkü ne bileyim böyle çok ümitsizim yani yani Saadettin Saran gelecek de dertler bitecek gibi düşünmediğim için e, çok da ilgilenmiyorum aslında.
Ya bu kadar beceriksiz olamaz. Yani Kerem Aktürkoğlu'ndaki becerikliği, beceriksizliği tavana vurdu bence. Bize hem Şampiyonlar Ligi'nden eletti kendi oyuncumuza hem de sonra hala elemanı aldı falan filan. Yani orada peak yaptı. Ee, sonra da Mourinho'yu falan kovdu. Garip garip hareketler yaptı. Ki bence e, geç kalınmış bir hamleydi. Ama işte bunlar hep geç kalıyor başkan. Yani doğru karar verse bile hep bir geç kalmışlık var.
Evet.
Bu da çok bizi kötü etkiliyor.
Aynen. Aynen o bakımdan doğru. Yönetim çok rezalet bir yönetim canım. Yönetimi ben savunduğum için değil de hani gelecek yönetimden de çok ümitli olmadığım için değişiklik muhakkak ki iyidir diyorum. Ama gelecek yönetimin de çok farklı şeyler yapabileceğine inancım kalmadı benim.
Doğru.
Onun için.
Doğru. Kim Genel bir ümitsizlik var.
Onun için ya yoksa şeyden dolayı değil. Ee,
O yüzden de benim ümidim var. Bu Tedesco'ya kimse güvenmiyor. Ee, o başaracağını düşünüyorum diyorum ve burada hemen kapatalım. Bizi dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
her maçımız bir diğerinden güzel olsun inşallah. Hadi bize eyvallah.
Kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm.